Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Abdülhamit Alp'le neler yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Ne yapacağız anneciğim, sen söyle. Yüzümüzü boyayacağız, değil mi? Ben şöyle kenara geleceğim. Hoppa.
Annem yeni.
Kırmızı, evet. Şimdi Abdülhamit Alp. Önce ben sana kedi çizeyim. Biz dün yine oynadık böyle. Sonrasında dedik ki biz bunun videosunu çekmeliyiz. Hatta Abdülhamit Alp'in şuralarında <laughs> hala var kulakları. Silmiştik ama tam geçmedi. O yüzden şimdi ne yapacağız? Hoppa, bir saniye.
Ya.
Siyah, evet. Sana hangi renkte kedi çizmemi istersin?
Beni.
Gel. Bak bana. Bana bak. Dur.
Anne şaşam.
Oraya mı bakmak istiyorsun? Tamam, şöyle dur. Gel.
Beni izliyor.
Seni mi çekiyor televizyon telefon?
Evet.
Evet. Video çekiyoruz değil mi biz? Hı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hoppa. Bana bak, kulaklarını çizeyim şuraya.
Evet.
Sonra da sen bana çizeceksin. Dur. Bir. <laughs>
Var.
Dur.
Açın.
Aç, evet. İki. Çok güzel oldun. Bak kameraya. Gülümse bir de. Hihihi yap. <laughs>
Bir tane ya.
Sen şimdi, ben mi sana siyah yapayım?
Evet.
Siyahtan ne yapayım?
Peynir.
Ne?
Peynir.
Peynir mi?
Evet.
<laughs> Sen kedi olduğun için peynir mi yiyeceksin?
Evet.
Oy kuzum. Annesinin her şeyi.
Ne?
Şimdi evet.
Bir şuraya.
Makyöz Bey. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır.
Sen de bana istediğin renkte çizebilirsin.
Nasıl?
Siyah. Bana makyaj yapmak ister misin? Seni bozma. Sen çok güzel oldun.
Anne bana peynir.
Hadi sen de bana kedi çiz. Sen de bana kedi çiz. Peynir çizdim ben sana, bak burada. Şöyle. Wink.
Ne?
Wink.
Peynir.
Üçgen peynir.
Zeytin.
Bu da zeytin. Bu da helva. Tamam mı?
Ne?
Anlaştık mı?
Şaşa ses.
Ne çizeyim?
Şaşa ses.
Serser mi çizeyim?
Evet.
Hadi bundan da serser izleyin siz, tamam mı? Küçük tatlı şeyler. Al bakalım. Bana kedi çizer misin?
Olamaz.
Violet.
Mor tablet mi çizelim?
Evet.
Ama mor rengimiz yok. Kırmızı çizelim. Oldu mu?
Evet.
Evet. Kedi Bey çok tatlı olmuş. Abdülhamit Alp. Al sen de benim yüzüme çiz.
Ama ben buraya tuttum.
Tuttun, evet. Kedi mi çiziyorsun? <laughs> Hesabımı bozma. Tülbentim kalsın böyle. <laughs> Sen sadece çiz.
Anne boş.
Bunları çizme anneciğim. Bunlar bu kıyafetim. Güzel dursun. Sadece yüzümü çiz, tamam mı?
Boş.
<laughs> Ne sürdün bana? Ruj mu sürdün?
Evet.
Başka?
Bak. Benim.
Aldım. Evet. Ah, maviden de çiz bakalım bir şeyler.
Gittim.
Çizmeyeceksin mi başka? Buraya ne çizelim? Bir kedi çizelim mi?
Pepe.
Pepe mi çizelim?
Evet.
Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Yiyor.
Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Yine dedeyi. Dedeyi.
Gözlerini çizeceğim. Doink.
Anne.
İşte şapkası. Pepe yazıyor. Hı. Bu nokta burnu ve ağzı. <laughs> Nasıl oldu? Çirkin mi oldu?
Bu Pepe.
Büyük Pepe mi? Dur, şapkası şöyle onun. Heh.
Şu.
Böyle biraz daha güzel oldu.
Anne bu Pepe.
Bu zaten büyük Pepe. Gel bakalım. Bik bik bik. Bir şey soracağım. Bana maviden bir şey çizmek ister misin?
Evet.
Ne çizmek istersin? <laughs> Far mı yapıyorsun? Başka? Oh. Ay gözüm. Başka? Şu an nasıl olduğumu asla bilmiyorum. Kamera ters çünkü. Göremiyorum. Bana sürpriz olacak açıkçası. Peki başka buralarıma da allık yapmak ister misin? Bink bink bink. Ama
Anne ben bir tane aldım.
4 tane mi aldın?
Evet.
Beni bir tane öper misin? O ağlıyor çizdin bana. Ağlıyor muyum ben?
Evet.
<laughs> Peki başka ne çizelim şu an?
Ben.
Bak. Aa, Pepe'nin kedisi var biliyor musun?
Ne?
Var mı Pepe'nin kedisi?
Evet.
Miau.
Dedeyi.
Dur çizeceğim gözlerini. Miau. Ayakları.
Miau, miau, miau. Şöyle çizgili çizgili olsun bu kedi.
<laughs>
<laughs> Garfield'a benzedi değil mi? Ama o turuncu.
Şu. Donucu.
Turuncu anneannede kaldı.
Donucu.
Evet, turuncu anneannede kaldı. Peki başka ne çizelim? Yıldız çizelim mi buralara?
Evet.
Bak yıldız çizdik. Gece olmuş. Bir de ay dede çiz. Sen çiz.
Hayır.
Sen. Ay dedeyi çiz bakalım bir.
Hayır.
İki elimle de çizeyim mi?
<laughs>
Bak şimdi. Sen bunu yapabilir misin?
Hayır.
<laughs> Bak ay dede çizeceğim iki tane, tamam mı? Sen de aynısını çiz. Sen de iki elinle yapmaya çalış. Sol elimle çizdim, daha güzel oldu. Normalde ben sol elimle yazamam. Aa, üçgen oldu. Peynir mi yaptın?
Evet.
Kedicik hadi git, burada peynir ver. Pis, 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 pis. Buradan şöyle git. Aa, bir oyun buldum.
Ne?
Bak ben böyle peynirler çizeceğim, tamam mı? Sen de kediye böyle ulaştıracaksın peynirleri, tamam? Evet, çizerek.
Ah, anne siyah. Siyah.
Siyahtan da çizelim anne.
Anne siyah. Hayır.
Lacivert mi çizelim? Bak şöyle getir elini. Kedicik. Hadi bakalım bu peyniri ye. Bu peyniri de ye. Bu peyniri de ye. Gördün mü? Peynirlere ulaştı. Bir daha yapalım mı?
Evet.
Nasıl yapacağız?
5 7.
5 kedi çizelim. Bir şey söyleyeyim mi?
Çocuğu yedi.
Yıldız mı yapalım? Ne yapalım?
Hadi bir tane şurada, bir tane şurada.
Ne o bir tane orada? Ah, silinmiyor bunlar. Neden? Bunlar geçen kalemler. <laughs> O yüzden hatta organik kalemler çocuklar rahatlıkla kullanabilir.
Dede, bir tane dede, bir tane dede.
Ondan dolayı biz de rahat rahat yüzümüzü her yerimizi çizebiliyoruz.
<laughs>
Hadi çiz, elime çiz. Aa, elimi çiz hadi buraya.
Ben şuraya, anne buraya yeteyim.
Masayı şöyle yapalım mı? Yanımıza evet şu temiz kısmını alalım. Heh. Biz yanımıza şu an burayı boyamak hiç aklımızda yoktu. Hiçbir şey almadık. Biraz sonra ben ıslak mendil getireceğim. Bak şöyle dik tut kalemi. Kalemi şöyle dik tut. Tut.
Anne.
Kaldırayım mı parmaklarımı?
Evet.
Aa, benim elim bu mu?
Evet.
<laughs> Çok güzel çizdin. Gel sıra sende. Siyahla mı çiz? Ver lacivert çizeyim ben de. Kaldırma ellerini, tamam mı? Hareket ettirme.
Anne şuraya, şuraya.
Bak kaldır. <laughs>
Anne şuraya. Anne şuraya.
Bak bu senin baş parmağın, işaret parmağın, orta parmağın, yüzük parmak ve serçe parmağın. Hangisi serçe parmaktı? O işaret parmağı. Baş parmak, serçe parmak, orta parmak. Bu serçe parmak kalkık. Merhaba ben serçe. Bu yüzük parmağı. Bak yüzük var elimde. Bu da işaret parmağı. Lülülülülü. Oh güzelim. Şimdi ne yapacağız?
Yaptım.
Aa, bileklik yaptın. Senin bilekliğin vardı ya şöyle top top. Bak o oldu. Gördün mü?
Anne.
Anneciğim.
Ben şuraya.
Ya şöyle çevirelim. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Otur. Heh. Ben de şöyle. Hoppa.
Anne şuraya yatır.
Anneciğim yanında oturmak istiyorum. Yanında kalabilir miyim?
Ne poponu aç. İçiyor.
Üşür burada, evet. <laughs> Ay ya çok tatlısın. Bak şimdi kediye mamalar yapalım. Hadi onları ulaştır.
Anne şuraya.
Oraya da yap anneciğim. Heh. Yap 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 yap. Güzel oldu şimdi benim her şeyim.
Anne ben.
Aa, çok güzel bir şey oldu. Ne o? Ses geldi.
Ta.
Bazen öyle sesler gelebilir anneciğim.
Anne moş. Sesim boyu. Baleti.
Biz depremden sonra böyle tık sesine korkar olduk açıkçası.
Anne mama.
Ondan dolayı Alp de biraz tedirgin oluyor bu seslere.
Anne.
Annem.
İlaf civim.
Ne yaptın?
İlaf.
Ha, ıslak mendil. Getireyim mi?
Evet.
Silelim mi burayı? Sen bekle. Ben hemen alıp geliyorum. Oh.
Anne ben aliliyorum.
Sen mi alıp geliyorsun?
Anne şuraya koyuyorum.
Bak sen böyle dur.
Tamam.
Ben ıslak mendilimizi alıp geliyorum, tamam mı?
Evet.
Bekle. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geliyorum. Geliyorum. Gel.
Hadi koş. Gel bakalım. Burada. Bak seni çekiyor o. Gel bakalım anneciğim.
Anne ben şunu
Evet. Gel. Hadi bak ıslak mendille sil. Şimdi de bir köpek çizelim. Köpeğe kemik çizelim. Gel gel gel. Koş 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 koş.
şimdi ben sana anne ben şurayı
Tamam. Gel buraya. Ah. Anneciğim o zaman şöyle yapalım. Bir saniye gel. Sandalyeni oraya koyalım olur mu? Gel. Otur. Otur bakalım. Dur şöyle. Heh.
nesi anne ateşi var.
Buraya da ben mi oturayım?
Evet.
Tamam. Wow, nasıl geçti gördün mü? Bu masa ne çekti bizden be, değil mi anneciğim?
Anne şurayı.
Evet, aslında bir tane de kurutmak için peçete getirsem fena olmazmış. Bir de peçete alıp geliyorum. Bekle beni.
Anne bak. Bir tane patates çöpar.
Bir tane mi koparayım?
Evet. Ya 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 la la ya ya ya
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
ya.
Kar yağıyor, bak kar yağıyor. Her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, kapılar bembeyaz oluyor. Gel. Hadi otur yerine.
Anne bana bu boşu atışım.
Oraya mı oturdun?
Anne
Resim çizmeyelim mi artık?
sesim.
Çizelim mi?
Evet.
Hadi gel o zaman.
Geliyorum. Anne şuraya yetimiz.
Evet.
Anne dedi.
Lem. <laughs> Lemlerin burada, al. Otur.
Anne ben
Bak oraya oturamazsın anneciğim, buraya gel. Bak otur, şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun?
arka. Ner?
Hoppa.
Ner?
Çizgi çalışması yapalım mı?
Evet.
Nasıl yapalım?
5
5. Bak sana sayılar sorayım, tamam mı? Sen de onları söyle. Bu hangi sayı?
2.
Bu.
Anne pete.
Peçete burada ama ben gelene kadar kurumuş, o yüzden. Bir daha silelim mi?
Şunu şu.
Tamam. Önce ıslak mendille ıslatalım. Sonra onunla kurulayalım. Böylelikle daha temiz olur, olur mu? Bir saniye. Al bununla sil önce. Sil. Ha, bak geçti. Bak bununla da böyle kuruladık mı? Oh! Bir daha sil. Tüm masayı sil.
Ne benim eleği?
Senin elini de mi sileceksin? Sil bakalım. Güzel olmuş.
Temiz.
Temiz. Abdülhamit Alp.
Ne?
Gel bakalım. Beni görebiliyor musun? Gel. Ama bırak onu anneciğim. Gel.
Ana temiz.
Evet, tertemiz oldu. Bak bembeyaz oldu. Gördün mü?
Ana ben şuraya yapacağım.
Tamam. Kalemlerle oynamam bitti mi?
William.
Eğer bittiyse kapatalım, kaldıralım, olur mu? Bak buraya hadi birlikte bir şeyler çizelim. Sen de al bir kalem. Ne çizmek istersin?
Mor.
Mor mu çizelim?
Mor çizdim.
Aa, mor daire çizdin, kırmızı. Bak. Bu bir daire oldu. Bak kalp çizebilir misin sen? Kalp. Siyah niye yazmıyor? Bak kalp. Senin de bu kalbe benzemiş.
Çizdim.
Çok güzel. Bu kalp mi?
Bon.
Bak bu da kırık kalp. Üzdü. Tinky minky kukuli.
Su siyah. Su siyah.
Evet, bu ne renk? Lacivert. Söylesene bir lacivert.
Ne siyah. Siyah siyah.
Evet, siyah az çiziyor anneciğim. Galiba siyah bitmek üzere. Ama mavi, kırmızı ve lacivert güzel çiziyor.
Ana ben.
Bak bu ne? Woo, bu ne?
Ne?
Ne bu?
Şu. Şu. Şu.
Ne bu?
Deve.
Deve mi oldu bu?
Evet.
<laughs> Yok deve. Yok anneciğim, ben koyun çizmiştim. <laughs> Gördün mü? Ama biraz ayıya benzer bir koyun oldu. Peki başka ne çizelim?
Pepe.
Pepe çiziyoruz.
Anne alıyor siz.
Ağlıyor mu çizeyim?
Evet.
Oo.
Ne?
Bak.
Evet.
Ne çizeyim şimdi?
Baba ses.
Bay bay mi? He. Sabah biz kitapta ne gördük? Çocuk böyle. Bak. Bir eli bay bay yapsın.
Gördün mü? Bay bay yapıyor. Bu da saçları.
Şunu.
Bu eli aşağıda bak böyle. Bir eli aşağıda bir eli yukarıda bay bay yapıyor. İki eliyle mi bay bay yapsın? He? Ah, iki eliyle bay bay yapsın. Bay bay. Doing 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 doing. Hoppa. Yüzümü silmek ister misin? Yüzümü silmek ister misin makyajımı? Dur yeni, yeni ıslak mendil vereyim. Bununla silme. Bu çünkü kirlendi. Tamam mı? Al bakalım. Ne? Temizle. Nereleri çizdin? <laughs> Yavaş. Yavaş yap anneciğim. Geçti mi? Bırak onu bırak anneciğim. Aa, düştü. Bir saniye. Hadi görüşürüz arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.